Bismillah. Vay be. Nasıl yakıyor ya? Sıcak. Ya kabımı almışlar bizim. Vallahi görünmüyor. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Görünmüyor. İnşallah oradadır. Bak almışlar ya. Vay be. Vay haysiyetsiz adamlar vay lan. Vay karaktersiz adamlar vay lan. Ya. Ya neye yarar lan? Bu kadar mı düştünüz lan? Kahpe çocukları bu kadar mı düştünüz? Onun bunun çocukları. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Moralim bozuk yavrum ya. Vay anasına vay lan. Buradan kuş uçmaz, kervan geçmez arkadaşlar. İşte geliyor. Biri geliyor, biri de arabayı da... Vay anasına vay lan. Tamam, tamam, gel. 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 Dur. Mamadır arkadaşlar o. Böyle kahpelik o kahpeliğin olduğu bir dünyada yaşıyor. Anladınız mı? İç iç. İç.
Geçsene öbür taraftan. Piçin evladı. Anayın şeyi. Çocukları. Ne arıyorsun kızım? Al evladım al. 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 Bir torba mama dökmüştük arkadaşlar iki gün önce. Yemişler hani şimdi <laughs> onu yediğini de bilemiyorum. Kurban olurum seni yaradana. O da geldi. Gel sen de gel. Gel, götürdüler analarının şeyine sokacaklar. Hiç bu kadar sinirlenmediydim ya. Hiç bu kadar sinirlenmediydim ya. Kusura bakmayın ya. Gel. Gel. Gel kızım gel. Gel evladım gel. Gel. Nasılsın gel. Korkma gel. Gel. Neye yarar lan? Hani desen ki çok affedersin. Hani çok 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 affedersiniz. Hani yanlış anlamayın. Tiksindiğimden falan için değil ya. Bu yavruların ağzı değiyor, yüzü değiyor lan. Sen Allah'tan kork. Neye yarar lan o? Gel kızım gel. Gel. Gel sen de gel evladım gel. Bu da burada yaşıyor arkadaşlar. Bu üç dört kilometre aşağıda yaşıyordu. Buraya su mama döktüğümden ee, buraya geldiydi. İç iç iç. Böyle bazen şeyim yükseliyor ya. Yani sinirlerim geriliyor ya. Çok çok kızıyorum ya. Çok çok kızıyorum. Çok kızıyorum ya. Çok. Yani ya Rabbi sana şikayetim yok. Kurban oldum Allah'ım. Sen bilin. Sen helak et bunları ya Rabbi. Sen helak et bunları. Tamam. Ha. Yavrum var diyeceğim ama bizimki. Bizimki. Gel. Gel sen de iç gel. Gel. Onunla da yeni yeni alışıyoruz. Gel.
Gel kızım. Gel. Gel.